Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi cem müennes salimi yapmaya gayret edelim. Cem müennes salim sonunda dişilik tası bulunan tekil bir ismin sonuna elif ta getirilerek yapılan bir çoğuldur. Şimdi bunu biraz daha iyi anlaşılacak şimdi örnekleri yaptığımızda bakıyoruz. Fatımetün. Şimdi burada cem müennes salimde bir kural var. Bunu bileceğiz. Şu Fatımetün ismindeki şu kırmızı ile işaretlediğim dişilik ta'larını önce yok edeceğiz. Birinci kuralımız bu. Bak bunu yok ettiğimde elimde ne kalıyor? Fatıme. Şimdi bunu çoğul yapacağım. Fatımatün. Bakın atü. A, elif, T getirdim. At yani elif, T getiriyoruz. Ayşe'ye bakıyoruz. Sonunda dişilik T'si var. Dişilik T'sini kapatıyorum. Ayşe. Bunu cem müennes salime çevireceğim. Aişatün. Elif ta getirdim. Müderrisetün. Dişilik T'si var. Dişilik T'sini kapatıyorum. Elimizde müderrise kalıyor. Müderrisatün. Değil mi? Ne oldu? Elif ta getirerek bunu çoğula çevirmiş olduk. Bir Fatıma, bir Aişe, işte bir öğretmen veya profesör ne derseniz deyin. Bunların sonundaki bu müenneslik. Çünkü konumuz müennes arkadaşlar. Müennes. Bu isimlerin sonunda veya fiillerin sonunda eğer dişilik t'si görüyorsak bunun müennes olduğunu zaten bileceğiz. Direkt bileceğiz yani. Kuralımız cem müennes salim yaparken birinci kuralımız isimlerin sonundaki dişilik t'sini atıyoruz. Onun sonuna elif ta getiriyoruz. Yani atün getiriyoruz. Veya şuraya bir örnek daha aldım, onu da yapalım. Tabibetün, bir doktor. Bu dişilik t'sini atıyoruz. Şöyle dabibun kalıyor. Sonra bunu çoğul yapacağız. Dabibatün. Elif ta getirerek bunu ne yaptık? Çoğula çevirmiş olduk. Kuralımız bu. İnşallah faydalı olacaktır Allah'ın izniyle. Baki selamlar.